Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Murat ile birlikte Milan gündemini konuşacağız. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Hoş bulduk Mert'cim. Yani iyi miyiz? Pek değiliz. Bilmiyoruz ne durumdayız.
Kesinlikle dünkü maçtan sonra tuhaf bir duruma düştük. Milan dün o kadar garip bir maçtı ki her şey birbirine girdi. İyi oynadığı o dönemde kalesinde golü gördü. Zirkzee'nin ayağından ve 3-0 geriye düştü. Ardından penaltı kazandı. Giroud penaltıyı kaçırdı. Sonrasında Loftus Cheek golü attı. Eşitlik geldi falan derken ikinci yarıda yine Milan'ın baskılı oynadığı bir bölüm var. Bu arada teknik heyetten Bologna'da hem Thiago Motta hem yardımcısına çıkan kırmızı kartlar. Yine kaçan bir penaltı. Bu sefer Theo Hernandez'in kaçırdığı. Ardından gelen ikinci Loftus Cheek golü. Açık söyleyeyim. Ben o golü yediğimiz an Milan'ın maçı döndürebileceğine inancım yoktu. Yani çünkü iyi oynarken yedi. Üst üste aksilikler olmaya başladı. Yani bazen o maçlar dönmez. Yani istesen de dönmez. Bana öyle bir izlenim uyandırmıştı. Penaltıdan yedik.
Bir atasözü var. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker diye. Ya bir kere maçın başından sonuna kadar Milan daha iyi olan taraftı. Hani sen de diyorsun. Hani Milan iyi oynarken gol yedi. Evet, Milan iyi oynarken gol yedi. Ama da iyi oynamaya devam etti. Yani tamamen 3 puan hak ettiğimizi düşünüyorum.
İkinci yarıda biraz düştü ama oyundan. Yani penaltıya gelene kadar.
Tabii o şu da var. Biraz rakibin de artık puan oynaması vesaire sayılabilir onlar. Ama sen böyle bir maçta iki tane penaltı kaçırıyorsan abi penaltıların karşısında Giroud'la Theo'nun vurduğu pavyondaki Dilber'e benzediler ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı? Ya o top o kadar yumuşak vurulur mu ya? Resmen oynadılar bizimkiler, şaka mı yaptı?
Ya sol ayak kadar bir penaltı atmaz genelde aslında. Ben sol ayaklara biraz karşıyım da.
Yani maç bitti. Bizim grupta herkes şey konuşmaya başladı. Ya acaba maç ayarlı mıydı? Şampiyon belirli miydi? Yani orada
Şampiyon zaten belli yani şu an Serie A'da almış.
iyi acaba bu sene kimi şampiyon yapacaklar? Hani sohbet bunlar. O kadar saçma sapan kullanılan iki penaltı. Son dakikada yaptığın saçma sapan bir penaltı.
Yani gerçekten
Çok saçmaydı. Yani orada adamı niye çekiyorsun? Gol atma ihtimali çok daha düşük.
yani akılsız olursa baş akılsız olunca cezasını biz çekiyoruz.
Kötü bir açı.
Hani
Genç oyuncu oynamıyor oynamıyor diye de kızıyoruz. Sonra işte oynayınca da böyle hatalar yapabiliyorlar.
maça dedim ki aha dedim Juventus puan kaybetti. Aha dedim Juventus'la maçımız var. Bir tokatlasak şunları. Aha geldik Juventus'u geçtik. Hani bunun hesabını yapıyorum. Tam böyle bu maçı kazansa kendimi şampiyonluk kafasına sokacağım.
Abi ya kusura bakma. Bu maçı kazansak da şampiyonluk havasına giremezdi Milan. Bence geçti o iş.
Yok. Abicim yok öyle değil işte. Yani sen bu maçı kazansan bir de Juventus maçını kazandın da Juventus'la puan farkını bitiriyorsun.
E, İtalya ne olacak?
E şu an tamam sen şu an Juventus'un güzel bir sor bakayım. Şampiyon olma umudu var mı yok mu?
Var. Ama Inter'in kaybedeceğini.
E tamam işte.
Sen Inter'den daha fazla puan alacağına inanıyor musun?
Ama şu var işte. Ben maçtan önce %70 Inter şampiyon diyorum zaten. Şimdi daha da fazla. Ama Milan kazansa en azından bir şansı olacaktı. O yarışa girecek. Şimdi giremedi. Yani çok fazla maç
Niye peki bu kadar? Niye böyle oldu? Ya tamam şimdi şansın veya işte bireysel hatanın etkisi var kabul. Ama oyun anlamında nasıl buldun? Değişiklikleri nasıl buldun?
ya oyunu şunu söyleyeyim.
Yani ne bir de biraz güven vermiyor sanki.
Pioli'ye
Yani geçen işte Roma'yı yendi ama güven vermeden biraz da Roma'dan kaynaklı kazandı.
şimdi Mert'cim
Udinese maçında kötü oynarken son anda bir AU yaptı. İki tane gol buldu. 3 puan aldı. Çekince zıpladı zıpladı. Bu sefer takıldı.
yani ben şunu söyleyeyim. Şimdi Pioli'yi sevmem ama bu maçta eleştirecek pek bir yanı yok çünkü yani Giroud o penaltıyı kaleciye pas veriyorsa, Theo direğe şey yapıyorsa, Terracciano alakasız yere o top o adamı çekiyorsa ya burada hocanın bir suçu yok. Burada oyuncunun kendi bireysel hatası var yani bence. Hani yani oyun olarak da kazanmaya gitti ama dediğim gibi saçma sapan akılsız işler bu puanı götürdü.
Peki var mı şu maçla ilgili yorumlayacağın, ekleyeceğin bir şey? Çok konuşacak bir şey yok çünkü.
Bu maçta ekleyeceğim şu olur. Abi yani penaltıları bilmiyorum ben biraz daha sert kullanan oyuncular olması lazım. Leao tamam şutları iyi değil. Penaltı kullanmıyor eyvallah. Ama mesela Kjaer iyi bir penaltıcı. Kjaer niye kullanmıyor? Bilmiyorum yani şu penaltılarda yani canımızı yaktı şu iki kaçan penaltı.
Ya oyunlarda da baktığımızda Theo iyi penaltıcı gözüküyor da Yani
Evet. Yani Theo'nun penaltısının her şeyin lafı yok ama bilmiyorum. Ya bence penaltı dediğin böyle biraz sert vurulur. Bir şey verirlerse sert vurursun. O vuruşu bayağı iyi yapıyor.
doğru, katılıyorum. Ama işte Milan'da net duran topçu da çok yok. Yani frikikten şu yazar dediğimiz bir adam da yok.
Hı?
Yani öyle bir egemen olacak, duran topları benden başka kimse atmayacak diyebilecek bir futbolcu olsa net daha iyi olacak.
Tabii.
Yani şu an kadroda öyle bir oyuncu yok bence.
Geçen sene yoktu, bu sene yok. Bir tane iyi bir frikikçi lazım bence.
Yani sevmem Hakan'ı ama Hakan'dan sonra yok yani.
Ya Hakan da Milan'da sezonda iki tane atıyor muydu ki? Atmıyor yani.
Frikikten penaltıdan atıyordu yani. Onlar iyiydi.
Frikikten bahsediyorum. Frikikten Hakan'ın önceki sezon bir golü vardı. Fizik son sezon.
2-3 tane Milan'da 2-3 tane vardı o son sezonda diye hatırlıyorum. Tam emin değilim ama
Yok, ben bir hatta şöyle diyorum. Bir tane vardı Tonali'nin ilk senesi Hakan iki sene Tonali ikinci hafta bir frikik golü atmıştı.
o sonraki sezon şampiyon olduğumuz sezon Tonali'nin attığı golü
Ben aynen. Aynen. Hatta ben şey yapmıştım. Tonali'nin frikik golüyle Hakan frikik golü bir bir eşitlendi diye.
olabilir. Tamam hatırlayamadığım için çok iddialı konuşamayacağım.
Ben de çok iddialı değil ama benim kafamda öyle kaldı.
Doğru olabilir. Yok işte ben emin değilim. Onun için net bir şey diyemeyeceğim. Yani öyle bir net duran topçu takıma ne yazık ki lazım. Korneri iyi kullanan, bir iki iyi atan, penaltı atan net biri de lazım. Ama zor.
Bir de dün Loftus gayet iyi yani. Hem gollerin haricinde oyuna çıkarken de atağa çıkarken
Ya o kadar beğenmedim ben ya. Yani Zirkzee net üstünlük kurdu yani.
yani şundan bahsedeceğim. Loftus Cheek dün ne halde iyi oynasa bu takımın hala iyi bir şutör, iyi bir uzaktan şut çekecek bir 10 numara ihtiyacı var. Bence Loftus Cheek biraz daha geride oynar. Daha çok iş yapacak bir oyuncu. O yüzden bu takıma hala iyi bir şutör lazım yani.
Takıma şutör lazım. Bu takıma lider savunmacı da lazım. Bu takıma hala stoper eksiği var yani. Ama nokta atışı yani yıl artık gerçekten iyi bir savunmacıya geleceği parlaktan ziyade artık birazcık savunmayı değer stoper ikilisini derleyip toplayacak bir lidere ihtiyacı var.
Yani Mert bizim bu transfer politikası var işte 23 yaş küçük boyları al, parlat.
Yani, ya tamam bak bu kabul. Bunun bir yeri ama yani 10 transfer 7 transfer yapıyorsan 7'sinde böyle olmasına gerek yok. İki tane de olgun al. Yani stoperde bir tane iyi bir stoper al.
Katılıyorum.
Geri kalanların hepsini genç al ama stoperi savunma hattını toplaman lazım. Çok kritik senin için.
Katılıyorum. Şunu söyleyeyim hani biraz bu arada stoper attığı kötü değil ama daha iyi olması lazım. Sayısal olarak bir fazlalık var.
Yani net bir tane lideri yok.
Bak, sayısal olarak mesela,
Yani Thiago da iyi, Tomori de iyi ama yani henüz o işi atlayamadılar.
mesela Hani sayısı olarak bir fazlalığımız var. Şu savunma sayısı yeterli ama hani daha kaliteli olabilir.
Aynen öyle.
Sağ yerlerinde daha böyle lider, hani Liverpool'un Van Dijk'ı gibi bir adam lazım şu an.
Yani Gabbia'yı da göndereceksin. Şu an bir de
Gabriel görmüyorum. Yani Gabbia hem senin altyapı oyuncu kurallarında çok iş yapıyor. Hem de yani forma bunu sırıtma, ortalama bir oyuncu. Yani sen bir tane lider stoper alırsın.
evet.
Yanına Tomori çekersin. Yedeklerine bunun Thiago olur. Gabriel olur. Kalulu olur yeter.
Yani Gabbia'ya ben gerekli bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Yeter.
Altyapıda yani çıkan oyuncular Gabbia'nın ya Gabbia olduğunda sonra altyapıdaki oyuncular daha az şans buluyor orada.
Yani yok yani
Yani 5. alternatif Gabbia olursa.
sıkıntı olmaz. Bence Gabbia'nın kalması yani hem kurallar gereği hem de o kadar kötü bir oyuncu değil. Tamam, çok iyi bir oyuncu değil.
Abi o zaman işte Switch oynamıyor.
Jimmy zaten oynama imkanı var mı? Sen lider bir stoper alamıyorsun. Yanında Tomori diyorsun. Onun yanında Thiago olur.
Hayır yani Gabbia'da en azından bazı
Kimmic'i sen kiralayacaksın abicim. Gabbia senin iyi değil olur. Hangisi?
öyle böyle diyorsun. Bak Gabbia'yı kiradan çağırdık 10 maç oynuyor. Normalde Gabbia olmasa Switch'e çıkacaktı bu maçı.
Yanında Gabbia zaten kötü oynamıyor şu an.
Hayır kötü oynamıyor da Switch de o kadar oynuyor. Switch de kötü oynamıyor.
Zaten ben de şunu diyorum. Şu anda bu Kimmich kiralanmalı. Bartesaghi Frosinone gidecek muhtemelen. Gitsin.
Bartesaghi gitsin zaten evet.
Kimmich gitsin. Gitsin ona.
Neyse.
Romero gitti. Keşke daha iyi takım. Romero'ya falan gitseydi.
Keşke.
Bunları yapmamız lazım.
Kesinlikle. Bakalım neler olacak.
Bu oyunu oynamamız lazım. Bunun elinde cevherler var. Bu cevherleri değerlendirmemiz lazım.
Bakalım neler olacak göreceğiz.
Yani
Önümüzdeki maç için ne diyorsun? 3 Şubat'ta Frosinone 8'de zor maç.
mesela Bennacer böyle Cezayir Afrika Kupası'nda ve son maç oynayamadı sakatlığı için. Cezayir sonuncu oldu. Bennacer döndü ama ufak bir sakatlığı olduğu için dünkü maç Frosinone maçında oynamayı düşünüp planlanıyor. Bennacer iyi. Yani bu takımda gayet iyi iş yapıyor. Frosinone yani şahsen daha çok hücum yapmayı düşünen, ligin zevk veren takımlardan birisi. Milan da yine yani tam böyle aradığı rakip gibi böyle çünkü çok fazla kapağı rakibini açabilen
Murat da
Yani ben Milan rahat geçer diye düşünüyorum.
Ben Frosinone'yi o kadar kolay bir deplasman olarak görmüyorum. Tehlike yaratabilir. Evet, kapanmadığı için sana katılıyorum. Milan daha rahat hücum edecektir. Belki daha fazla pozisyon bulacaktır ama Frosinone tehlikeli bir takım. Yani geldiğinde sana direkt bir tane iki tane atabilir yani. Maçın başında sana atarsa hele iş iyice zorlaşır.
Ya, atabilir, atabilir ama evet, var.
Yani
Frosinone savunmanın da çok iyi bir takım değil. Ve hani şahsen bu maçta ben Giroud'un yedek kalmasını, Okafor'un artık bir ilk 11'e oturtulması gerektiğini düşünüyorum.
güzel olur.
Bence bunlar daha iyi olur.
Olur. Olabilir. Ben de olumlu yaklaşır bu fikir açıkçası. Bakalım neler gösterecek göreceğiz ağzına.
Daha sağ bekte Calabria'nı Jimenez'i görebiliriz, bence daha mantıklı. Yani bu tarz isimleri görürsek bence daha iyi olur. Daha iyi olur.
Frosinone'yi o kadar da hafife almaya gerek yok. Calabria'ya çıksın oynasın.
Calabria'nın da bir şey yok o.
Haftada bir maç oynuyor zaten. Çıksın oynasın ya ama. Boş ver.
Bakalım.
Hata yapmaya lüksü yok bence Milan'ın.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım neler olacak göreceğiz. Keyifli bir maç olsun. 3 puan Milan olsun diyelim. Efendim programın sonuna geldik. Ağzına sağlık Murat. Keyifli bir yayın oldu. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek de sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.